Herkese merhabalar. Koç burcu Ağustos ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak ve Ağustos ayında Koç burçlarını neler bekliyor? Gündemlerinde ne var? Birinci hafta, ikinci hafta, 3 ve dördüncü hafta ve aşkla ilgili gelişmeler 1, 2, 3 ve 4. Ve son olarak da eylemsel olarak neler olacak ona bakacağız. Evet, şöyle. Şimdi birinci haftayla başlıyorum sevgili Koç burçları ve yükselen koçlar. Bakalım ilk haftaya nasıl giriyorsunuz? İlk haftaya araba kartıyla giriyorsunuz arkadaşlar. Bazılarınız bir yolculuğa çıkacak olabilir, bir ziyarete gidecek olabilir. Bazılarınızın planında araba almak olabilir. Bu gerçek bir arabadan da bahsediyor olabilir bize. Ama genel olarak, genel anlamıyla ilerlemek, yol almak, yolculuk yapmak, yeni bir strateji geliştirmek ya da yeni bir plan, proje hazırlayıp o yola doğru ilerlemek, gitmek gibi durumlar. Bazılarınız için de dediğim gibi tatildir, seyahattir vesairedir. Herhangi bir yolculuk yapacak olabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım aşkla ilgili. Aşkla ilgili kısımda değnek prensi var. Bize ateş grubu bir partnerden bahsedebilir ama olmak zorunda değil. Koç, aslan, yay olabilir yine partnerinizde. Bunun yanı sıra böyle küçük bir adımın olduğu aşk hayatınızda bir kıvılcımın, bir iletişimin söz konusu olduğu bir durum var. Eğer görüşmüyorsanız, hayatınızda biri yoksa veya işte beklediğiniz bir kişi varsa bununla ilgili küçük bir adım olabilir gibi görünüyor. Onun dışında zaten birlikteyseniz de ya küçük bir kıvılcım, bir tutku, belki işte yeniden güzel bir döneme girmek, duyguların canlandığı bir dönem, iletişimin arttığı bir dönem olabilir. Veya işte birlikte de bir seyahate gitme durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Eylemsel olarak da kılıç dörtlüsü geldi. Şöyle eylem kısmında biraz enerjiniz düşük gibi görünüyor. Yani acaba bu kişi mi tatile gitti de siz <laughs> onun sıkıntısını yaşıyorsunuz bilemedim ama biraz enerjiniz düşmüş, depresif hissediyor olabilirsiniz. Bazı koç burçları belki meditasyon, yoga vesaire yapıyor olabilir. Onlarla ilgileniyor olabilir. Dua ettiğiniz bir konu olabilir. Şu anda şunu hissettim arkadaşlar. Bazılarınız için de bir hamilelik ve erkek bebek bekleme durumu ve bunun için sanki ne olur erkek olsun der gibi bir hissiyat geldi bana. Bu da bazılarınız için olabilir.
Ya da işte bir bebek değilse bile bu kişi ne olur gelsin, ne olur bana adım atsın, ne olur benim için bir şey yapsın, artık bu ilişki yürüsün, yol alsın, ufak da olsa bir adım, bir iletişim kursun, bir mesaj atsın gibi dua ettiğinizi görüyor gibiyim arkadaşlar. Evet, bakalım ikinci haftaya Koç burçları için. İkinci haftaya eli kolu bağlı bir şekilde giriyor Koç burçları. Sanki bu ilk hafta bekledikleri iletişimi veya işte bekledikleri her neyse buradaki durum. Belki de araba almak istiyorsunuz da işte olmuyor. Hani ilk hafta olmadı, ikinci haftaya da biraz moraliniz bozuk da girecek olabilirsiniz gibi. Ama genel anlamda kendinizi kısıtladığınız, elinizi kolunuzu bağladığınız, gözünüzü kapattığınız, yani belki de sadece o kişiye endekslenmiş de olabilirsiniz. Sadece o kişiyi düşünüyorsunuz. Bakın gözleri bağlı, kolları, elleri, her şey bağlı ama şey de yanında yani. Hani kılıç da yanında. Bir sürtse zaten her şey açılacak. Zaten belki de açık yani. O yüzden burada siz kendi kendinizi bu duruma düşürüyormuşsunuz gibi hissettirdi kart bana. Aslında her şey çok güzel gidiyor. Her şey çok olumlu ama siz ruhsal anlamda bir çöküştesiniz, depresyondasınız ve sanki o kişinin geldiğini de görmüyorsunuz ya da o kişinin sizin için bir şeyler yaptığını da fark etmiyorsunuz. Ya da o kişi geldikten sonra tekrar böyle bir kendinizi bu duruma, çaresiz duruma sokacaksınız. Belki gelecek, belki çok güzel bir şey yaşayacaksınız, tutkulu bir şey yaşayacaksınız. Sonra işte bak geldi, yaşadık ettik, yine gitti, yine olmadı, yine beni böyle bıraktı tarzında bir kafa yapısına girecek olabilirsiniz arkadaşlar. Aslan adam geldi. İkinci hafta bu kişi biraz askıya alınıyor, görünüyor. Şimdi bu ilk hafta gelen bir partnerse, ilk hafta iletişim kurduğunuz bir partnerse, ikinci hafta bu biraz askıya alınacak gibi görünüyor. Çünkü siz olumsuz düşündüğünüz için karşı tarafı muhtemelen iteceksiniz. Yani bazen bir şeyleri söylememize veya yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Enerjisel boyutta algılayabiliyor insanlar bizim içimizdeki o düşüncemizi, enerjimizi, korkumuzu. Ve bu yüzden karşı taraf geri adım atacak olabilir. Bir şekilde bu durum tekrar askıya alınacak olabilir. Ya da bu kişi geçmişten gelen bir partneriniz olabilir. Zaten askıdaydı, hani uzun zamandır görüşmüyordunuz. Şimdi tekrar bir adım atacak, gelecek, görüşeceksiniz ama siz bu ruh halinden hala çıkamıyor gibisiniz. Bunun yanı sıra burada bir de şöyle bir anlam var. Bakış açısını değiştirmiş bir durumda olabilir arkadaşlar. Bu siz veya partneriniz ama aşkla ilgili duruma tamamen bakış açınızı değiştirip aydınlandınız. Ha, Ha, anladım dediğiniz şu, ay, görüyor musunuz başının çevresindeki ışığı? Bir durum da söz konusu olabilir. Bir şeyleri siz fark edeceksiniz. Belki de siz bu pozisyonda olduğunuzu, kendi kendinize kuruntu yaptığınızı, kendi kendinize ilişkinizi aşağı çektiğinizi fark edecek olabilirsiniz. Ama eyleme ölüm kartı geldi. Şimdi arkadaşlar burada <coughs> pardon, bir şey bitiyor. Ama yani aslında hayrınıza olan bir şey bitiyor. Bitmesi gereken bir şey bitiyor. Belki de şöyle de bir senaryo geldi şu an bana. Belki de yeni biri geliyor ya da işte bu kişi size adım atıyor ve siz eskiyi artık şu depresyondaki halinizden, eskiyi düşünen tavrınızdan, işte hala o gelsin diye bekleyen tavrınızdan çıkıyorsunuz ve bu iş yani önceki ilişkiniz, bu yeni gelen kişi değil de öncekiyle olan tüm bağınızı, enerji bağınızı ya da işte düşüncenizi vesaire bitiriyorsunuz gibi hissettim. Bazılarınız için de böyle bir senaryo olabilir. Onun dışında arkadaşlar burada hani şurada aydınlanma dedik ya. Belki de aydınlandığınız için de eski siz bitecek olabilir. İşte eski ilişki tarzınız bitecek olabilir. Davranışlarınızı değiştirecek olabilirsiniz. Belki de yaptığınız bir davranışın farkına vardınız ve o davranış artık bitti. Böyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar burayı. Ama genel itibariyle ikinci hafta biraz zor gibi görünüyor Koç burçları ve yükselen koçlar için. Üçüncü haftaya da kılıç beşlisi geldi. Şimdi burada sanki kim şimdi kazandı? Hani ne oldu? Tamam bitirdik ya da işte küstük ya da görüşmüyoruz ya da geldin gittin ama hani burada kim kazandı yani şu an ne yaptık ki ne oldu? Dediğiniz bir durum. Bilmiyorsunuz yani sizde ne yaşandı? Birden bir şey sanki parlamış, bir alev almışsınız. Bir anda da sönmüş. Ne oldu şimdi? Ne yaşandı? Kim kazandı? Kim haksız? Kim suçlu? Böyle bir boşlukta hissediyorsunuz kendinizi 3. hafta. Aşkla ilgili ise bir memnuniyet var. Şimdi bu kişinin, eskideki kişinin tekrar size dönmüş olması, size bir şeyleri fark ettirmesi sizin hoşunuza gidecek gibi görünüyor. Veya işte bu eskiyi arkada bıraktığınızda bu kişiyle ilerlemek sizi çok iyi hissettirecek, iyi gelecek.
Genel itibariyle 3. hafta aşk hayatınızda küçük, güzel, mutlu olduğunuz bir gelişmeden bahsediyor olabiliriz arkadaşlar. Eylemsel olarak da kader çarkı. Yani zaten ilahi zaman gelmiş. Bu ister yeni bir ilişki olsun, ister eski bir ilişki olsun ya da yeni bir hayatınız, yeni bir gündeminiz olsun. Yaşam amacınızda kendi ilerleyişiniz olsun. İlahi bir zamanlama söz konusu 3. hafta. 3. hafta bir şeyler için zaman gelmiş arkadaşlar. Kader çarkı dönmeye başlıyor 3. hafta. Her şey geride kalıyor, bitiyor. Siz çok daha memnun bir hale geliyorsunuz. Aydınlanıyorsunuz, farkındalık kazanıyorsunuz. İster ilişkinizde, ister kendi ruhsal dönüşümünüzde ve 3. hafta çok daha güzel bir uyanışla, memnuniyetle devam ediyorsunuz görünüyor aya. Bakalım. Evet, Kupa Şövalyesi de geldi. Şimdi Kupa Şövalyesi arkadaşlar bize duygulardan bahseder, duygusal bir erkekten bahseder, barışmadan bahseder. Buradaki kişi yani size duygularıyla gelecek olabilir. Tekrar yeni bir kişiden bahsediyor olabiliriz burada. Bunun yanı sıra siz gerçekten duygusal anlamda, ruhsal anlamda kendinizi geliştirmiş, dönüştürmüş ve kendinizi çok daha pozitif ve iyi hissederek 4. haftaya başlayacak olabilirsiniz. Arkadaşlar bu kart çıkınca şöyle bir senaryoda hissettim. Buradaki araba ve değnek prensi belki de birden parlayan bir öfke, bir hani kavga sizi şu hale getirdi. Sonra bu kavganın akabinde bir şey fark ettiniz. İlişkinizde, kendinizde, partnerinizde fark etmez. İster o ister siz. Bir şey fark ettiniz. Bakış açınızı değiştirdiniz ve bir şey bitti. Bir dönem kapandı. İlişki bitmek zorunda değil arkadaşlar. O davranışınız bitmiş olabilir, o alışkanlığınız bitmiş olabilir, o huyunuzu fark edip değiştirmeye çalışacak olabilirsiniz. Bir şey bitmiş. Buradaki kıvılcım neyse, ne başlattıysa öfke, bir şeyleri bitirmiş, farkındalık kazanmış. Sonra uyanmışsınız, demişsiniz ne oluyor? Yani şimdi biz neyi tartışıyoruz ya da bu neyin kavgasıydı şimdi, ne gerek vardı deyip sonrasında daha memnun, daha pozitif bir ruh haline bürünerek ilahi bir kader, ilahi bir zamanında geldiğini görerek yeni bir kişi veya buradaki kişi daha pozitif, daha sevgi dolu size gelecek olabilir. Siz de karşı tarafa sevgi dolu adım atacak olabilirsiniz arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Sizin için aşkın zamanı gelmiş ve bu 4. haftaya gibi görünüyor. Tabii genel olarak bir ayı da kapsayabilir. Ve bu kişi Ermiş bir kişi, yani olgun bir kişi, size bir şeyler katabilecek, sizi olgunlaştıracak, sizi büyütebilecek bir kişi, hatalarının farkında olan bir kişi, eski veya yeni fark etmez. Ama olgun, farkındalıklı bir kişiden bahsediyoruz. Ve bakın, somut bir şeyi de elinize aldınız zaten. Çok güzel. Dördüncü hafta çok güzeldi arkadaşlar. Üçüncü haftadan sonra mükemmel enerjiler var Koç burcu için. Ve dördüncü haftada artık böyle istedikleri kişi tekrar, belki de bu kavga bitecek, kişi barışacak, gelecek, sevgisini ifade edecek. Daha olgun, daha ciddi bir ilişkiye doğru gideceksiniz ve siz istediğinizi alacaksınız. Belki evlenme teklif edecek bazılarınız için. Belki siz artık bir ilişkiye başlamak için dua ediyorsunuz. O ilişki gelecek, o kişi gelecek. Ama genel olarak çok güzel bir şey, bir şey kazanıyorsunuz. Yani bu belki de bir iş de olabilir. Hani bazılarınız için niyetiniz buysa bir işe girmek, para kazanmak, evlilik, bazılarınız için evlilik durumu söz konusu. Evet, şimdi bakalım Koç burçları Ağustos ayında neyi fark etmeliler ya da neyin farkında değiller? Bir farkındalık kartı seçelim. İşaret kartlarından bir kart alalım. Koç burçlarına bir Ağustos ayı için bir işaret versin. Bir tane kuantum kehanet kartlarından olasılık, yani olası gelecek ya da işte ne olabilir yine Ağustos ayında. Aşk kartımızı da seçelim. Aşk mesajımız. Bir de bu kişi, aklınızdaki kişi veya işte herhangi bir şekilde Ağustos ayında duyacağınız, duymanız gereken bir cümle. Şimdi neyin farkında değillermiş, neyin farkında olmalılarmış? Birlik. Birlikte olduğunuzun, birlik olduğunuzun, biz olduğunuzun farkına varın arkadaşlar. İlişkide çok ben ve sen kısmında kalıyor olabilirsiniz. İlişkiyi işte zaten burada yürüyecek olan bir ilişkiyi siz böyle kendi kendinize hani moral motivasyon anlamında bozuyor olabilirsiniz demiştim ya. Belki de siz birlikte olduğunuzun, artık biz olduğunuzun farkında değilsiniz ve hala ben, sen, şöyle, böyle vesaire gibi şeyler yapıyor olabilirsiniz ilişkide. O yüzden buna dikkat edin.
Ve şunu da söylemek geldi içimden arkadaşlar. Siz karşı tarafa ne veriyorsanız karşı taraf da size onu verir. Bizim hepimizin bir bir olduğunu, hepimizin birbirimizden etkilendiğini unutmayın. Partnerleriniz çok daha fazla. Sonuç olarak siz karşı tarafa ne veriyorsanız o da size onu verecektir. Sevgi verin, mutluluk verin, huzur verin. Karşı taraf da bununla size gelsin. Hak edene tabii ki. Bunu herkese yapın demiyorum. Ama biz olduğunuzun farkına varın. Ya bu kişinin size gerçekten samimi geldiğinin, birlikte olmak istediğinin farkına varmalısınız. Ya da ilişkide zaten birliktesiniz ama hala bir şüpheleriniz var. Hala sen mi ben mi gibi durumlara takılıyor olabilirsiniz. Onlara da dikkat edin arkadaşlar. Yaşam amacına yoğunlaş dedi size. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. Şimdi arkadaşlar burada belki bazılarınız için biten ilişki varsa sizin yeni bir yola bir toparlanıp girmeniz lazım. Bunun için ilahi bir zaman gelmiş zaten. Yaşam amacınız neyse, planınız neyse, içinizden neyi yapmak geliyorsa buna yoğunlaştığınızda sanki aşk da size gelecekmiş gibi hissettim ben. Ve bakın bırakmak dedi. Geçmişi bırakın arkadaşlar. Geçmişi bırakın. Geçmişteki ilişkinizden, geçmişteki kişiden özgürleşin. Evet, bakalım aşk mesajı bize ne söyleyecek? Empati kur dedi. Bu birlikle ilgili yine hissettirdi bana. Aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli. Etki altında kalmadan karar al. Detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlı olan, bunu unutma. Ve bakalım cümlemiz neymiş? Seni çok özlüyorum. Evet, seni çok özlüyorum dedi arkadaşlar. Koçlar için Ağustos açılımımız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.